Bugün ruhunun aynasına doğru bir yolculuğa çıkıyorsun. O aynada yüzünü değil, özünü göreceksin. Işığını, gölgeni ve seni sen yapan her şeyi. Derin bir nefes al ve içinden sessizce fısılda. Görmeye hazırım. Bu meditasyon kendi iç aynana bakmanı sağlayacak bir yolculuktur. Bu aynada yalnızca yüzünü değil, ruhunun en derin yansımalarını göreceksin. Bazen o yansıma görmezden geldiğin gölgeleri, suçladığın taraflarını, bastırdığın hislerini gösterecek. Bazen ise uzun zamandır unuttuğun ışığını, güzelliğini ve saf potansiyelini. Bu meditasyonda tüm yönlerini kucaklamayı, kendini affetmeyi ve yeniden doğmayı amaçlıyoruz. Hazırsan rahat bir pozisyon al. Eğer dilersen karşına bir ayna koyabilir ya da gözlerini kapatıp kendi içindeki aynayı hayal edebilirsin. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça bırak. Her nefeste biraz daha gevşediğini hisset. Omuzlarını serbest bırak. Boynun rahatlasın. Yüz kaslarını gevşet. Zihnin bir göl gibi durulsun. Şimdi kalbine odaklan. Nefes alırken kalbinin genişlediğini, nefes verirken yumuşadığını hisset. Kalbinin merkezinde altın rengi bir ışık yanıyor. Bu senin öz enerjin, senin hakikatinin saf hali. Her nefeste o ışığın biraz daha büyüdüğünü, vücuduna yayıldığını hisset. Şimdi zihninde bir oda canlanıyor. Bu oda sessiz, güvenli ve tanıdık. Ortasında parlayan gümüş bir ayna var. Yaklaş ona. Her adımda kalbin biraz daha yumuşuyor. Korku varsa elinle kalbini tut ve kendini hatırlat. Görmek şifanın başlangıcıdır. Aynaya yaklaştığında yavaşça gözlerinde temas kur. Bu senin gözlerin. Ama aynı zamanda ruhunun da gözleri. Aynadaki yansımana bakarken bir süre sessizce sadece nefes al. Hiçbir şey zorlamadan, sadece gözlemle. Bu senin iç dünyana konuşma anın. Şimdi aynadaki görüntü değişmeye başlıyor. Yüzünün ardında yıllardır sakladığın duygular beliriyor. Kıskançlık, bencillik, korku, kibir, suçluluk, yetersizlik. Onları bastırmadığın bir an hayal et. Hepsi birer duman gibi yüzeye çıksınlar. Kaçma. Sadece izle. Çünkü bunlar da senin parçaların. Seni yaralayan değil, uyandıran yanların.
Şimdi sessizce fısılda. Seni görüyorum. Seni kabul ediyorum. Artık senden korkmuyorum. Bu cümleyi her nefeste biraz daha hissederek tekrarla. Aynadaki gölge yavaş yavaş çözülsün ve yerini bir sıcaklığa, bir hafifliğe bıraksın. Bu affedişin enerjisi. Kendini affetmenin, başkalarını affetmenin ve evrenin seni affetmesinin. Şimdi aynadaki yansıman yeniden değişiyor. Bu kez bir parlaklık beliriyor. O senin saf halin. Korkusuz, güçlü, bilge, sevecen. Aynada o versiyonuna bak. Gözlerin içindeki ışıltıyı fark et. O sensin. Hep oradaydın. Sadece unuttuğunu sanmıştın. Şimdi o yansımanın sana doğru uzandığını gör. Ellerin birleşiyor ve o ışık avuçlarından tüm bedenine yayılıyor. Göğsünün ortasında parlayan bir küre oluşuyor. Bu senin gerçek özünün sembolü. Kendine fısılda. Ben hem gölge hem ışığım. Ben bütünüm. Kendimi tüm yönlerimle seviyorum. Bir süre sessiz kal ve bu enerjiyi hisset. Kalbinde yankılanan o huzuru fark et. Bu senin kendi içsel affedişin. Bu senin yeniden doğuşun. Şimdi aynaya son bir kez bak. O artık senin düşmanın değil, öğretmenin. Gözlerinde hem geçmişinin hem de geleceğinin yansıması var. Derin bir nefes al ve aynadaki kendine sadece şunu söyle. Teşekkür ederim. Artık özgürsün. Yavaşça aynadan uzaklaş. O da yavaşça siniliyor. Sadece kalbinin sıcaklığı kalıyor geriye. O ışığı bedeninde tut. Onun seninle kalmasına izin ver. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Bu meditasyonu ilk 7 gün boyunca her gün tekrarlayabilirsin. 7 günden sonra kendini ne zaman kaybolmuş, suçlu, kırgın ya da yetersiz hissedersen tekrarlayabilirsin. Aynanın karşısına geç, gözlerini kapat ve bu meditasyonu hatırla. Senin içindeki ışık her zaman seni çağıracaktır. Unutma, gerçek şifa kendini kusursuz yapmakla değil, kusurlarınla birlikte sevebilmeyi öğrenmekle başlar. Bugün kendine bunu hediye ettin ve evren bunu fark etti.
Şimdi ellerini kalbinin üzerine koy. Derin bir nefes al ve verirken sessizce şunu söyle. Şifalanıyorum. Kendimi seviyorum. Kendimle barıştım. Işığın büyüsün, ruhun hafiflesin, kalbin sakinleşsin. Evren seni duysun, şifa seninle olsun.